Onu o anı yansıtmak isteyeceğiz.
Hayır, bir de şunun kamerasına baksana.
Hüseyin Aktepe odası gibi arkada Türk bayrağı duruyor.
O zaman başlıyoruz. Neden yaptın?
<laughs> Kanka harbi öyle bir şey yaptın.
Ailevi değerlerime küfür etti.
Hayır baştan sarsana bir bak.
İlk başta video izleyelim mi?
İlk başta bir videoyu açıyorum hemen ekran paylaşımında.
Hatırladın mı lan beni?
Oğlum bak gün gelir devran döner bak. Yakaladık seni, gördün mü? O kadar kolay değil kaçmak.
Neyse.
Arkadaşlar inanmayanlar varsa şöyle yani bir before after yapalım. <laughs> Before.
Ama felaket zayıflamış lavuk.
Bak bak burada yakalanıyor bak bak.
<laughs> Aç aç aç.
Aha evet bu.
Bak bak burada.
Bekle bekle.
Herkes bilsin, herkes bilsin.
Şey diyor ya bir de Rahmi. İşte götü büyük öyle şey şişko biraz.
Orayı da açsana, orayı da götü büyük şişko biraz. Oraya.
Şişko biraz.
Atıcı bir saniye.
Bu arada aynı tişörtle gözlük duruyor hala.
Bak.
Bir şey diyeceğim. Peki Testo Taylan karşına böyle dikilince ne hissettin?
Çok zayıflamış.
Seni dövecek mi sandın?
Harbi Testo Taylan böyle karşında dururken ne hissettin?
Baksana korkmuşsun amına koyayım.
Korktum. Kanka kalbimi tutuyorum.
<laughs>
Kalp krizi geçiriyorum orada.
<laughs>
Orada seni çağırıyor ya şok marketin önüne. Niye gitmedin oraya?
Korktum. <chuckles>
Bak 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 bak.
Abi.
Heh, bu aynı.
Senin kafana vuran adamı tanıyor musun?
Yok öyle, ben hiç işte şey yapmıyorum öyle. Ben onu hiç bilemiyorum ama her zaman bana vuruyor öyle.
Nasıl biriydi hatırlıyor musun? Uzun boylu.
Ya işte götü büyük. Öyle şey şişko biraz.
Bu arada ayağa kalkayım, outfit'e bir bakın.
Ama bir şey diyeceğim.
Ama iyi zayıflamışsın.
İyi zayıflamışsın gerçekten.
İyi zayıflamışsın.
Ama göt biraz vücuda göre yine büyük la.
Güzel. Göt güzel bence.
Biraz büyük.
Evet. Vücuda göre yine bir fenotip söz konusu.
Bak burada gülüyor. İlk başta kendinden bahset. Hani nerede yaşıyorsun, ismin nedir, yaşın kaçtır?
İsmimi söylemek istemiyorum, belirtmek istemiyorum.
Tamam, sıkıntı yok.
Biraz anonim takılıyorum da.
Tamamdır. Tamamdır.
Çorum'da zaten video Çorum'da çekildi bildiğiniz üzere.
Evet.
O zamanlar daha gencim güzelim. 16 yaşındaydım.
Oğlum bak böyle gevşek gevşek anlatma. Ciddi bir konu bu.
Bildiğin harbiden düz anlat.
Bunu harbi izleyecekler bu arada. Harbi izleyecekler.
Düz anlat, düz anlat.
Tamam.
Bildiğin.
Günlerin birinde geldi anama küfretti bu.
Hayır senin bir şey diyeceğim. Bu çocuk bak bu çocuk senin durduk yere neden annene küfür etsin?
Abi
Ben onu anlamış değilim.
sana bir şey söyleyeyim mi? Mahalleden 10 kişiyi çevir. 10 kişinin de anasına sövmüştür. Durduk yere.
Niye sövüyor ama? Niye sövüyor?
Evet.
Niye sövüyor?
Onu doğrusu.
<laughs> Hayır. Milletin anasını sövüp kaçıyor mu? Ne yapıyor?
Evet.
Nasıl kaçıyor yani? Koşamıyor ki.
Bir şey diyeceğim. Bu sen değilsin değil mi ikinci videodaki?
Yok hayır ben değilim. Ama bak
Ya.
Hatta videoda çocuklar da geliyordu, bu bizim anamıza sövüyor diyordu. Sonra abi gideceğim ben buradan diyordu.
Evet. Evet.
Gidiyorlardı sonra
Ya niye
Ama şimdi bak
sesle.
öyle bir şey mi?
bir şey diyeceğim. Böyle bir çocuk...
Sinir hastası mıydı?
Hayır böyle bir çocuk anana sövse bu çocuğa vurmaman lazım.
Ya ama bak bir kereliğe mahsustu.
Ya fark etmen neredesin?
<laughs> Hayır niye? Niye o zaman şey yaptın?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Videoyu çektin.
O kadar anlık gelişti ki.
Ne yaptın? Anlat şimdi. O günü anlat bize.
Lan harbi anlatsana, ben merak ettim. Böyle en başını anlat. Bu çocukla nasıl tanıştığın şey oldu.
Aynen.
O süreci anlat böyle.
Bu çocuk zaten bizim mahallede oturuyordu. Kağıt falan topluyordu öyle kardeşleriyle falan filan. Öyle işte bir gün parkta oturuyoruz arkadaşlarla. Sataşıyor yani. Hiç o durmadık yerde sataşıyor. Küfür ediyor, müfür ediyor, bir şeyler yapıyor. ADK, DDK atmıyor da. ADK sallıyor.
<laughs> Hayır. Hayır. Bunları dedikten sonra gülmemiz için biraz zaman tanıyor ya bize. A**ına kodumun çakalı. Anlat lan şunu düzgün.
Bir saniye bekliyor, ekrana bakıyor. Oğlum kasmadan harbi testo karşındaymış gibi normal konuşmanla anlat.
Oğlum bak şu an bundan daha kötüyüz bu arada. Bak Faruk abi gör var ya. Bak Faruk abi var ya.
<laughs>
Faruk abi daha büyük. Bak yemin ederim öyle düşün.
Anlatıyorum. Geldi bana ulaştı. Ben de dedim buna bir vurayım. İçimde vardı yani. Harbiden vardı. Gittim bir tane vurdum. O kadar da sert değil yani. Şöyle yaptım sadece. Öyle gelip vurmadım.
Ama hiç utanmıyorum amına koyayım.
Uyarı yani kendine.
Küçücük çocuk.
Ya abi bak işte. Bir senede insan bu kadar değişebiliyor. İdrak etme yönelim ne alaka? İdrak etme değişim fark ediyor yani. İnsan yaştan yaşa idrak etme şeyi de değişiyor.
O zaman videoyu izleyelim.
Hatırladın mı lan beni? He? Hatırladım. Ne yaptım ben sana?
Ne yaptın peki harbiden daha önce?
Ben diyorum ki ne yaptım da ben sana, sen bana küfür ediyorsun. Bak ben bu anlamda söyledim bunu. Benim kameram niye burada lan?
Oğlum bir iş yazmıştı buraya. Benim Brawl Stars hesabımı çalan çocuğu buldum yazmıştım, ona inanmıştım.
Ha evet, o bayağı fazlaydı.
Ben şunu sormak istiyorum. Çocuk seni gördüğünde diyor ki, çocuk soruyorsun hatırladın mı beni diyorsun. Çocuk diyor ki hatırladım diyor. Ne yaptım ben sana diyorsun. Tamam mı? Çocuk ne yaptın peki çocuğa daha önce? Bir şey yaptın mı?
Hayır, ben sana şöyle anlatayım. Bu ne yaptım ben son olayı. Daha öncesinde ben çocuğa herhangi bir şey yapmadım.
<laughs> Oğlum şöyle resmi konuşma.
Sanki var ya Ekin Soy'a getirdik amına koyayım.
Kanka valla
Adam var ya.
Tamam bir dakika.
rahat konuş rahat valla.
Tamam geri al. Ben orada aslında daha öncesinde bir şey yapmadım ona. O ne yaptım ben sana olayı. Ben sana ne yaptım da sen bana küfrettin olayı. Oradan gelme bir olay. <clears throat> Ben de o yüzden o videoda anlık gelişti, aklıma geldi, söyledim. Hatırladım olan beni de doğaçlama çıktı.
Hayır bir şey soracağım.
Yani öncesinde bir kağıt üzerinde çalışma yapmadım.
Peki sen bu videoyu niye yükledin bu internete? Onu anlamadım.
Şimdi öncelikle bu biliyorsunuz Discord kapanmadan önce bir lanet vardı. Çoğu video zaten Discord'dan çıkıyordu. TikTok'a düşmeden veya TikTok, Instagram, cartçuk. Arkadaş da benden o videoyu istedi. <clears throat> Ben de yolladım. O da bütün Discord sunucularına yaymış. Ben tabii ne yaptım? Oturup izledim yayılmasını. Ne yapacağım? Hatta bazen bak sahiplenenler de oldu. Bak dediler video benim falan. Çarpçuk. Kimse benim sosyal medya hesabımı da bulamadı. Ne ismimi ne cismimi. O ne de oturduğum yer.
Çok iyi kanka. Peki niye video çektin döverken?
Dediğim gibi doğaçlama geçti. Yürüyordum. Elime bir anda telefon aldım. Bir anda. Her şey bir anda gelişebiliyor. Bu araba kazasında da böyledir. Trafik kazasında da böyledir. Her neyse.
Oğlum ne anlatıyorsun?
Bunu dinlemeye mahkumsun bir dakika.
Bir de geri koydu ya. Ay, kokusu gelmiyor. Allah belanı.
Koklasana bir ucunu, koklasana.
Abi çıldıracağım ya. Biz kimlerle şeyiz ya. Neyse tamam kardeşim, bir daha böyle bir şey duymayacağım kimse hakkında. Tamam mı? Kimseye karışmayacaksın. Çikolata aldın mı çocuklara?
Hangi çikolatayı aldığımı sorun var. <laughs>
Ülker çikolatalı gofret aldın mı çocuklara? Kaç tane aldın?
Tam onu aldım bu arada. Anne dur odama girme.
4 tane.
Osurdum ya. Ondan geldi.
<laughs> Hem suçlu hem de hiç şey değil amına koyayım, sikeceğim. Bak bir daha görmeyeceğim bunu. Tamam mı? Bir daha kimseye böyle bir şey...
Gitti zaten. <laughs> Gitti zaten.
Tamam hayır, başka birilerine böyle bir şey yapmayacaksın bak artık kocaman adam.
Ben zaten şu an kimseyle bulaşmıyorum yani.
Ama hatasından ders çıkarmışsın. <laughs> Ya bu çocuğu ya, banla şunu ya. Lalayım evet kanka, caddeyi aldattılar.
Bunu mu duymak istiyorsunuz ha? Aldattılar oğlum çocuğu.
Kanka nasıl aldatıldın söyle.
Gitti değil mi oğlum? Gitti.
Nasıl aldatıldığını söyle.
Arkasını bile bakmadan gitti değil mi lan?
Nasıl aldatıldığını söyle.
Habersiz şeyler. İstenmeyen kişiler.
Seks. Seks var mı?
Olmayan şeyler.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Gitti değil mi oğlum? Gitti. Arkasına bile bakmadan gitti değil mi?
Hayır bir de
Siktir oğlum.
Siktir gitti değil mi?
telefon kamerası yok.
Siktir gitti. <laughs>
Telefonu şöyle koyuyor ya. Havalı güzel gözükmek için.
Yo kameram var. Yo kameram var kanka. Aa şurada.
Tam kameranı aç o zaman bize. Kameranı aç o zaman.
Çakmışlar falan, böyle şeyler söylemeyin lütfen ya. <laughs> Oğlum sikeyim. Söyle.
Tamam babamı aradım. Baba dedim ben çok kötüyüm. İşe başlayacağım haberin olsun dedim. <laughs> Sonra babam dedi ki oğlum dedi vur geç dedi <laughs> kanka.
Ya oğlum.
Sonra anneme gittim dedim ki anne aldatıldım dedim. Şu sigarası içiyor tamam mı? <laughs> Yine mi dedi kanka bana.
Buray bu gece ne diyecek bana biliyor musunuz? Abi artık işimize bakalım ya.
Ne diyeceğim?
Artık hiç böyle karı kızla uğraşmayalım, işimize bakalım. Her seferinde aynı bak. Burayı tanıdığımdan beri yemin ederim size. Bak yemin ederim.
Allah'ım canımı al canımı.
Aa ama lütfen Buğra lütfen. Atın bana tekrar davet.
Ağlıyor. Ay ağlıyor.
Ama ne, ama kıyamam, kıyamam.
Üzüldüm.
Ama çok tatlı ağlıyor ya.
Ay ağlıyor.
Ay. Oğlum Buğra bunu hak etmedi. <laughs> Dondu.
Açacağım ben de.
Eyvah.
Ay üzüldüm.
Ay.